Merhaba arkadaşlar. Ben Buzz'ı aldım. Bir de üstüne kostümü çıktı. Abi bu arada Swag diye bir kulüp var. Ben buna katılamıyorum. yirmi bin kupa yapmışlar. Bakayım.
Ya Hamza tekmeleme Ahmet şunu ya.
Bakalım buranın başkanı kim? Ölümsüz diye biri yirmi bir bin kupa. Eh oğlum. Ben bu kulübe nasıl geleyim lan? Neyse arkadaşlarım o kulüpte rahattır bence. Ölümsüz. Takıma katılma isteği reddedildi. Vay. E bende de imam, imanlı Miko var. İmanlı Miko'nun arkadaşı e, ima, imanlı Crow. O bizim kulüpten değil ama bir şey olmaz. Crow yirmi beş kademe. Ee, bu arada arkadaşlar bana istek atın ne olursunuz ya. Bakın. Şeyim bu, profilim bu. Size bir şarkı çalayım mı? Başlıyorum. Brrr, şibidi dop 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 yes yes. Lan olamaz Buzz, çabuk buraya gel. Şibidi dop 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 söylüyor.
Abla ne yapıyor?
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.